Bahsettiğiniz değişiklik de şudur. Havalimanımızın üst yapısında biz yöresel mimari, Rize mimarisini çok önemsiyorduk. Bu gelişmeler ışığında Sayın Cumhurbaşkanımıza bunu arz etme fırsatımız oldu. Ulaştırma Bakanımıza, Cumhurbaşkanımıza isteklerimizi söyledik. Ona göre yeniden proje bir ele alındı ve üst yapıda temeli değiştirmeyen, sadece Karadeniz'e özgü özellikleri içinde barındıran değişiklikler oldu ve inşallah çok daha yöremizin silüetini, yöremizin özelliklerini öne çıkaran bir havalimanı terminalimiz olacak. Hatta sağ olsunlar Cumhurbaşkanımız, Ulaştırma Bakanımız hassasiyet gösterdiler. Havalimanımızın içinde bir tane de çay müzemiz olacak. Çok güzel, estetik bir alan olacak. Orada Rize çayını da, dünya markası olan Rize çayını da inşallah en güzel haliyle tanıtacağız. Şu an itibariyle havalimanımızda %79'ları geçtik. Son derece hızlı şekilde çalışmalar devam ediyor. Üst yapıyı ayrı tuttuğumuzda %10'lara yaklaştık üst yapıda da, ama orada oturmaları bekliyorduk. Onun için biraz yavaş gidiyorduk. Şimdi çok daha hızlanacağız. Zaten alanda çekim yaptığınızda artık kulemiz olan bardağımızın, çay bardağımızın şekillendiğini, terminal binamızın yavaş yavaş görünür hale geldiğini göreceksiniz. Dolayısıyla bundan sonra çok daha hızlı ilerleyeceğiz. Pistin zaten ilk bitirmeyi hedeflediğimiz pist dolgumuzu 3000 metreyi tamamen bitirdik. O 3000 metrenin de 1000 metresinde 3,5 metrelik kotlara geldik. Sonra 2,5, sonra 1 metrelik kotlardayız. Pistimiz 5 metre kotunda olacak. Ordu Giresun'da yanılmıyorsam 3 metre kotundaydı bu. 5 metre, yani denizden yüksekliği 5 metre kotunda olacak. Onların da yavaş yavaş sonlarına yaklaşıyoruz. Tüm alanlarda, dış mendirekte, iç mendirekte, pistte son derece hızlı şekilde çalışmalar devam ediyor. Ve inşallah önümüzdeki sene bu sıralar Karadeniz insanı Rize Artvin Havalimanı'yla tanışmış ve buradan hizmet almaya başlamış olacak.